Mevlüt lakaplı cambazı piyesiyle baş başa bırakıyoruz.
Hadi Tosancının hadi bekliyorum ben seni.
Tamam abi.
Hadi tamam bekliyorum hadi. Hadi hadi bakalım. Ya bir dakika. Nerede tanıyı vereceğim de onu göstereceğim lan.
Selamünaleyküm hala.
Nerede kaldın Mevlüt? Geç kaldın lan.
Ben de Kadir abi.
Ben ona öğretmeni bu, öğretmen oğlu İbo gelen Tatar'dan ona vermedim. Neden? Senin hatırın uçu vermedim. Seni bekliyorum öyle
Sağ ol Kadir abi.
E madem gidelim bakalım mı? Çay içiyorsan iç madem.
Ya abi sağ ol, içmeyeceğim ben vallahi.
Hadi gidelim.
Hadi müsaade hala.
Hadi gidelim düzgün hadi bakalım. Şöyle gel. Güven! Hey! Hey Güven! Hey! Kapıyı açmadan mı geldim bana bakçı?
Tamam gel. Hangisi Kadir abi?
Valla işte şu meğer, benim hatırım uçu en altmış iş ettim. Geçen kül, develerin pis kafa güttü bunu üç aydır bunu güdüyor ha.
Abi huysuz biraz bu ya.
Oğlum, o, oğlum. Valla Ömer açık huysuzdur ama kurbanlıktan senin ucu besledim. Sen para kazandı ettim bunu bak.
Sağ ol abi. Ne diyorsun bu bana abi?
Valla Ömer bin iki yüz dedim bakalım da.
Ne diyorsun Kadir abi bin iki yüz lira ya?
Allah ne diyeyim arkadaş, görmüyor musun benim borcuma bizim oğlana terhis açacaktım almadılar bak. Bizim uçu, oğlanın uçu diyorum bak. Vallahi başım kaçırıyor, aga paran oldu, aga paran oldu. Satıcının en kıymetli malı satıyorum, görmüyor musun?
Vallahi Kadir abi çok bu para.
E tamam abi, işte bir de sen de bakalım, hepimiz yiyeceğiz.
Kadir abi malım dokuz yüz elli lira, elli lira da benden olsun bir lira, tek kelime.
Ne oluyor bari ya?
Abi yetmesi bu kurtarmıyor.
dokuz yüz elli lira kocaman kime veriyorum ben sana lan?
Vallahi abi yapacak bir şey yok.
Güven!
Hey!
Ay güven!
Hey!
Oğlum dokuz yüz elli diyor, ne diyelim verelim mi?
Benim çoban salığı da var da öyle.
Ver bakalım var mı senin derdin çoban salık?
Ya nerede bana o lazım?
Bayram var. Münasip bir şey de edelim be ha.
Tamam abi ben çoban sazlığı veririm ya.
İyi madem madem oğlum bir daha para isteme lan. Lan lan. Ama vallahi kırarım. Al benden uğradım ha. Kaçı diyoruz hep de ondan sonra bir biliyorum parayı.
Bir lira abi bir lira düz hesap. Vallahi şu pazarında sekiz yüz lira.
Kız satıyorum ben malı. Alo çay koy.
Tamam abi çay bile içmeyeceğim ben.
O zaman kaldım işte ne edeceksin sen?
Ben malı yükleyip gideceğim abi akşam oluyor.
İyi madem. Veriyorum ne değil.
Abi sen hayırlısı de şuna ya.
İyi madem hadi. Hadi oğlanı gör oğlanı.
Oğlanı görürüm ben.
Hadi.
Al amcam.
Ver bana ver bana veriyor bana. Bu yetmez. Bir daha para istesen keserim vallahi bak.
Tamam sen.
İyi madem lan veren gidiyor oğlum lan. Aman. Ver oğlum bir şeyler işte.
Kadir abi say.
Ya sana itimatım yok mu? Saymam valla zaten.
Say abi say.
Oğlum lan sana inanıyorum ben de sadece.
Kadir abi hadi.
Hadi bakalım kendine iyi bak. Hadi başla. Kim o sana vallahi vurma.
İnşallah inşallah.
Hadi bakalım.
Selamun aleyküm halam.
Sattım malı.
Aleyküm selam.
Ne diyeyim Aymen?
Ver bana parayı. Ne para diyor oğlum? Kayseri'den para isteyip duruyor.
La yüz milyon ver.
Ne yapayım ben senin bana lan?
Ha ver yüz milyonu.
Git gari.
Nasılsın Ali abi?
Valla nasıl olsun Kadir? Otur. Osman bir çay ver ama nereden öyle ya?
Sağ ol abi içmeyeceğim. Yeni göçerde de içtim.
Ne ettin hayırdır? Niye gidin göçerken?
Vallahi şu cuvuşların Kadir diyorlar. Ondan bir kurbanlık dua aldım.
Melik bileyim biz kalabalık bize de bir düve lazım kurbanlık ya. Nasıl iyi mi bak bakaydık adam ya.
Vallahi bakalım abi tam senlik kurbanlık yani. Siz kalabalıksınız idare eder.
Bakaydık Melik.
Bakalım abi Allah müsaade.
Ucu da kapanır zaman acı.
Vallahi abi diyor bu.
Geç. Yani tamam huysuz gibi duruyor bu la.
Abi daha da büyümüş o yüzden.
Ya bu kendi benim tırnaklarım bile uzamış ağam la.
Ya lan abi tırnaklı mal kurbanlığa ne zararı var ya?
Valla bilmiyorum ki Aymelik.
Ay Malik. Vallahi bir gebeyi bakalım la.
Etme lan abi, ne gebesi, biz Müslüman adamız ya.
Melik baksana lan boksör gibi vuruyor la. Bunda bize hava ne biçim vuruyor bak la.
Etme abi, dur bakalım.
Bu kesilmez ağam bana cehenneme direkt olarak gitme la.
Vallahi abi var gibi ben buna böyle bakma dedim, huysuz hayvanıydı ya. Neyse.
Ağam nasıl aldığımı bilmiyorum ki valla gebe mal almazdın sen ya.
Vallahi abi biz bu çarelerde dolanan adamız, biz Müslüman adamız yani. Neyse kusura bakma, ben bunu aklı hava olmadan verin geri.
İyi bağırım ağam oldu.
Oldu abi.
İyi hadi bakalım.
Muhalif geri geliyor zaten parayı eksik verdi bana, ben bilip dururum.
Ya Kadir abi sen de utanmaz, arlanmaz, uzanmaz bir adamsın ya.
Kadir abi, Kadir abi. Benden bin iki yüz elli lira.
Ne diyorsun sen ya?
Oldu.
Ya, ya abi buzağını malı bana neden verdin ya?
Ne parası diyorsun sen ya? Ne güzelsi ya abi?
Güvede buzağı var abi.
Ne güzelsi ya? Bak alma. Daha neredeyse bilmiyorum. Oraya ben, ben evde vermedim bunu.
Abi davul davul ben bu işi ya. Doğallığa gittim satamadım, etme abi, gözünü seveyim Kadir abi.
Ya Halit ben gebe bana neden veriyorum ben sana?
Ne bileyim neden verirsin abi?
Etme ya abi. Ne, ben sana verir miyim o şeyi? Bağlarım kendim.
Al, abi param ver, ben bir daha senden mal bile almam.
Zaten sen bana yüz lira eksik verdin haberin varsa.
Nasıl eksik verdim abi, say dedim ben sana.
Ben de tam ona geliyordum bak. Ama arkadaş inanmıyorsun ha öyle ne bu?
Kadir abi yüz lira eksik burada.
Oğlum ya verirsen ben sana arkadan geliyordum değil mi lan güve?
Vallahi Kadir abi eksik bu.
Eksik,
Gençler geri gelin lütfen. Bize bakın şöyle.
eksik olmasa da abi. Eksik olmasa da vermem. Neden? Sen benim malımı karaladın. Ben kime veriyorum bunu? Vallahi keserim bunu tam da.
Ya abi Akgül bak mı bu karaladın diyor, etme Kadir abi ya.
E ben size vermişim bari.
Allah Allah, al bu da senin olsun.
Ne zaman onu oğlum yok vermem bana. Sattık. Ana da geri gettiler malı. Ya, bırak. Hey. Gördün mü baba? Neden vermedin sen bana inek gebeder ha?
Ne bileyim ben ya.
E ay duracağım bir tarafını, amına ne diyeyim ben bu Katar'dan çıkardım dedim parayı.
Ne bileyim ben ya.
Daha da aldı ne bilmem valla ben. İyi yine yüz lira kar oldu. Diyebilirim başka.
Ben o parayı yedim ama.
Yüz lira kar oldu şu an.
Ben o parayı yedim ama.
Nereye gidiyor?
O parayı dolaştırdım.
Ne bu lan?
O parayı güleri patladı. O parayı
Ne diyeyim ben sana?
Ne diyor ya?
On çocuk vallahi seni keseceğim, az susuz yatıracaksın zamanında. Hadi bakalım sen. Hadi bir gel bakalım bir de yanıma para de de göreyim ben sana.
Ne varım işte.
Tamam. Tamam. Hadi sağ olun, sizi güldürdük, eğlendirdik. Hakkınızı helal edin.